Gidip intikamımızı alacağız. Geçen sefer hamburgerci bizim elimizden aldı. Bu sefer köyün tamamını biz ele geçireceğiz. Evet patron, doğru söylüyorsun. Gidelim ikisini de yok edelim ve bütün köy bizim olsun. Şuradan mı gidiyorduk? Buradan gideceğiz patron. Evet gideceğiz. Ama siz gideceksiniz ve broyu kaçıracaksınız. Getirip burada esir edeceğiz ve bütün köyü bize vermesini sağlayacağız. Patron sen hiç merak etme. Ben arkadaşla iki kişi giderim ve hemen broyu kaçırırıp gelirim, merak etme sen patron. Tamamdır, hadi bakalım. Gidin ve onu getirin. Bu eve hapsedeceğiz ve bu evde onu saklayacağız. Gel bakalım, şuradan gidersek kaçırabiliriz. Gel bakalım. Geliyorum ben de. Gel bakalım şöyle gidelim şuraya doğru. Hangi eve girecektik? Köylüyü mü kaçıracaktık, broyu mu kaçıracaktık? Köylüyü kaçıracaktık. Patron öyle söyledi. Doğru söylüyorsun. Baksana köylü burada uyuyor. Köylüyü kaçıracağız. Hadi bakalım. Gel bakalım şuradan T N T patlattığımız anda köylüyü kaçırabiliriz. Kaç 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 kaç, patlıyor. Bakayım. Evet yanmış, kaçalım, patlayacak. Oo patladı, hemen içeriye girelim. Gel bakalım şuradan içeriye girersek <laughs> çok güzel, kaçıralım onu. Tamamdır köylü ben de, hadi gidelim patrona götürelim köylüyü. Evet hiç vakit kaybetmeden patrona götürelim, planımız çok güzel işliyor. Tamamdır, bunu patrona götürdüğümüz anda çok güzel bir şekilde intikamımız alınacak.
Olamaz. Bırakın diyorum. Beni kim götürüyor böyle? Ayaklarımı bıraksanıza.
Olamaz. Bu patlama sesi de neydi? Arkadaşlar oteli mi patladı yoksa? Oo, otelimiz patlamış olabilir arkadaşlar. Şuna baksanız, otelden geldi galiba bu ses. Olamaz, otel patlamamış. Ne oluyor be? Ne güzel uyuyordum arkadaşlar. Neden böyle bir patlama oldu ki? Hamburgerci mi patladı? Oo! Hamburgercimiz de patlamamış. Burası da duruyor arkadaşlar. Buradan da para kazanabiliriz. Bankada duruyor. Bankaya hırsızlık da yapmamışlar. Anlamadım. Oo! Bu nedir böyle arkadaşlar? Köylünün evi patlamış. Olamaz arkadaşlar. Köylünün evi patlamış. Nasıl patlayabilir ki? Aha! Güvenlik kamerası var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika, nasıl patladığını hemen anlayabiliriz. Güvenlik kamerası kayıtlarına ulaşırsak hemen anlayabiliriz.
Olamaz beceriksizler. Ben size broyu kaçırın dedim. Siz nasıl bir mafyanın adamsınız? Bro'nun işini bitirecektik. Köylüyü değil, köylüyü boş verin. Olamaz patron. Gerçekten yanlış anlamışım. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum. Neyse bunu eve saklayın. Bro bunu kurtarmaya geldiğinde bro'nun işini bitireceğiz. Evet patron sen hiç merak etme. O geldiği anda onun işini bitireceğiz.
Şimdi şu kutuyu şuradan kaldırıp şuraya koyalım. Gizli yerimize girelim arkadaşlar. Kamera kayıtlarına bakmaya başlayalım. Neler olmuş anlayacağız. <laughs> Evet. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar kaydı bir başlatalım bakalım. Oo! Arkadaşlar şuna baksanıza, gelenler kim gördünüz mü? Mafyanın adamı. Mafyanın adamları intikam almaya gelmiş. Evet, köylünün evini patlatan bunlar mı acaba? Şuna baksanıza, mafyanın adamları gelmiş. Aha! Arkadaşlar T N T koydular. Köylünün evini patlattılar. Köylü öldü mü acaba? Şuna baksanıza, köylünün evini patlatmışlar. Ne olacak şimdi hiçbir şey anlamadım.
Oo, bakın köylü ölmemiş. Köylüyü ayaklarından tutup kaçırıyorlar. Olamaz. Ne tarafa doğru kaçırıyorlar arkadaşlar, ona bakmalıyız hemen. Oo, ilerideki ormanın içine doğru götürüyorlar. Hemen peşlerine düşmeliyiz. Köylü bekle bakalım. Seni kurtarmaya gelmeyecek miyim zannetmiştin ha? Hemen geliyorum, sen merak etme. Şimdi şuradan arkadaşlar oraya gittiğimizde mafyalarla savaşabilmek için silahlarımızı şöyle mermilerimizi alalım arkadaşlar. Nether zırhlarımızı da alalım mı? Aynen be, nether zırhlarımızı da giyinelim, gücümüz artsın. Nether zırhlarımızı da giyindik arkadaşlar, gücümüz iyice arttı. Hemen çıkabiliriz. Şimdi şuradan hızlıca yukarıya doğru bir çıkalım arkadaşlar. Köylü merak etme, seni kurtarmaya hemen geliyorum. Arkadaşlar şuradan hemen çıktığımız anda hemen buradan gidebiliriz. Hemen köylünün peşine düşeceğiz ve köylüyü kurtarmak için adımlarımızı atmaya başlayacağız ve ormanın içinde araştırmaya gireceğiz. Bakalım köylüyü kurtarabilecek miyiz? Hemen şöyle hızlıca gidelim. Bu ormanın içine doğru girmişler arkadaşlar. Silahımı aldım, mermilerimi aldım, zırhımı da giyindim. Artık köylüyü kurtarmaya gidebilirim. Tamamdır. Şimdi bu ormanın içine girdiğine göre... Oo! Mafyaların evini buldum arkadaşlar. Şuna baksanıza. Mafyaların evi burada, arabaları da burada arkadaşlar. İki tane koruma var kapıda. Gelin bakalım, siz orada ne yaptığınızı zannediyorsunuz ha? Köylüyü buraya mı kaçırdınız? Alın bakalım. Sen git. Sen de git. Oo arkadaşlar bunların ikisini yok ettim. Kapıdakileri de yok edeceğiz. Hemen şöyle içeriye doğru girelim bakalım.
Sen de kimsin? Neden geldin buraya? Buraya giriş yasak. Git bakalım buradan.
Gideceğim ama sizi yok ettikten sonra alın bakalım. Sen de git, sen de git.
Hayır.
Arkadaşlar kapıyı temizledim, artık içeriye girebilirim. Şuradan hemen hızlıca girelim ve çok hızlı olalım. Köylüyü hemen kurtarmamız gerekiyor. Oo bakın içeride biri daha duruyor. Açalım kapıyı hemen böyle.
Git diyorum buradan yabancı.
Oo, oo sen neden saldırıyorsun? Git bakalım buradan. Olamaz arkadaşlar, bizi fark ettiler. Sen de git bakalım. Çok güzel, tamamdır. Mafyanın evinin içine girdim ama ne tarafa gideceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Şuradan iki tane koruma geldi. Buradan hiçbir yere gitmeyeceğiz. Şurayı kapatalım, arkamızdan biri gelirse haberimiz olur. Şimdi iki tane koruma burada olduğuna göre arkadaşlar buradan içeri gireceğiz. Oo, siz burada ne yapıyorsunuz?
Sen de kimsin? Mafya evinde ne işin var? Bu evi hemen terk etmelisin yoksa seni yok ederiz.
Merak etmeyin, ben sizi yok edeceğim asıl. Al bakalım, sen git, sen de git.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar buraya kadar geldik ama hala köylüyü bulamadık. Mafya evini temizleyerek ilerliyorum. Umarım burada sıkışıp tuzağa düşmemişimdir. Bu odayı koruduklarına göre burada bir tane yerin içinde kapı var arkadaşlar. Kapıyı açarsak. Oo! Gizli geçit. Arkadaşlar gizli geçit buldum. Nereye gidiyor olabilir ki? Gizli geçite girmekten başka çaremiz yok. Hemen girelim. Evet, arkadan kapıyı şöyle kapatalım. Tamamdır. Olamaz. Gizli geçit arkadaşlar çukura düşüyor. Şuna baksanıza. Mecburen bu gizli geçite atlıyorum. üç, iki, bir ve atladım arkadaşlar. Hayır. Oo, nereye düştüm ben böyle?
Olamaz, sen de kimsin? Bu gizli geçidi nereden buldun? Mafya evinin gizli yerini nereden buldun sen bakalım?
Ben her yeri bulurum. Benden hiçbir şey kaçmaz. Köylüyü verin bakalım bana.
Ne köylüsü? Köylü möylü yok. Hadi git buradan yoksa seni yok ederiz.
Köylü yok mu? Alın bakalım o zaman. Sen git, sen de git.
Gel buraya yabancı.
<laughs> Arkadaşlar her yeri temizleyerek ilerliyorum ama umarım başıma bir şey gelmez. Gerçekten mafya evinin en derinliklerine kadar inmeyi başardım. Şimdi arkadaşlar şifreli bir tane kapı var burada. Gördüğünüz gibi şifreyi açmam gerekiyor. Aha, kapı şifreli kartlar diyor. Bu kartlar iş görüyor mu acaba? Aynen, bu kartların hepsini bir alalım bakalım sırayla şöyle. Şimdi bu kartlar arkadaşlar kapıyı açmaz. Çünkü bu kapıya şifre istiyor. Bizim şifreyi bulmamız gerekiyor. Aha! Şifre için bütün düğmeleri çalıştır. Oo! Bütün düğmeleri nasıl çalıştıracağım ki? Aha, burada bir sandık var. Olamaz arkadaşlar. Yayla her türlü çalıştırabiliriz. Doğru. Bir dakika şimdi. Yayla okla attığımız anda. Bakın birincisi çalıştı. iki, üç. Şunu çalıştıralım. Oo, şifre seksen yedi seksen beş. Arkadaşlar bütün düğmeleri çalıştırdığımız anda şifre seksen yedi seksen beşmiş. Tamamdır. Şimdi şifreyi bulduğumuza göre şuradan seksen yedi seksen beş. Çok güzel.
Sen de kimsin? Neden geldin buraya? Buraya senin gibi yabancıların girmesi yasak. Gel bakalım.
Asıl senin girmen yasak. Al bakalım, git buradan. Oo arkadaşlar aşağısı lav gerçekten çok tehlikeli. Nasıl geçeceğiz? Aha, köprüyü tamamla diyor. Köprüyü tamamlama. Bir dakika. Şunların hepsini alırsak arkadaşlar köprüyü tamamlayıp buradan geçebiliriz. Şurayı şöyle tamamlayalım. Evet köylü, seni kurtarmak için geliyorum. Sen hiç merak etme. Şurayı tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle buradan geçeceğiz. Evet, şimdi buradan şöyle geçeceğiz. Köprüyü tamamlayalım arkadaşlar. Köprüyü tamamlayınca lava düşmeden buradan geçebiliriz. Oo, burayı da tamamladık. Çok güzel oldu. Şimdi burayı tamamladığımıza göre arkadaşlar şunları atabiliriz artık. Köprümüz tamamlandı ama bir dakika. Aha, buradan nasıl geçeceğiz? Kapı şifresi istiyor, kartlı. Aynen, hangi kart açıyor ki burayı? Evet, hepsini deniyorum arkadaşlar. Oo, kapıyı açtım, içeri girdim.
Olamaz. Bu gizli kapı kartını nereden buldun sen? Git buradan diyorum sana.
Olamaz, saldırmayın. Gidin diyorum buradan size. Oo arkadaşlar bize saldırıyorlar, sen de git.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten bu mafya evi çok gizemliymiş. Şuna baksanıza, mafya evinin içinde ilerliyorum ama köylüyü bir türlü bulamadım. Köylüyü nereye kaçırdılar acaba? Yanlış yerde mi ilerliyorum? Gizli kapı şifresini bul diyor arkadaşlar. Şifreyi bulmak için bir dakika. Şimdi gizli kapı şifresini nereye sakladınız ki? Saatin içine mi sakladınız? Nereye sakladınız? Dolapların içinde yok arkadaşlar. Evet. Oo, bunların içinde zaten... Aha! doksan sekiz yazıyor arkadaşlar. Gizli kapı şifresini bulduk mu yoksa? Aha, bir tane daha buldum. yetmiş sekiz arkadaşlar. Gizli kapı şifresi nerede olabilir ki? Şimdi üç tane bulduk arkadaşlar. Başka var mı bilmiyorum. İyice etrafı bir araştıralım bakalım. Televizyonun arkasına bakalım. Şöyle televizyonun arkasında yok. Kitaplığın içinde arkadaşlar var mı diye bakıyorum. Kitaplığın içinde yok. Aha. Elma kutusu. Oo! Elma kutusunun içinde bir tane daha şifre buldu. Arkadaşlar bu ne kadar zor bir şifre böyle. dört tane doksan sekiz, kırk beş, yetmiş sekiz, on iki.
Yazalım. doksan sekiz kırk beş yetmiş sekiz on iki. Aynen bu şifre olmadı. Şimdi doksan sekiz kırk beş yetmiş sekiz on iki olmadığına göre nasıl olabilir arkadaşlar? Sıralamaya bakmamız gerekiyor. doksan sekiz kırk beş yetmiş sekiz on iki doksan sekiz kırk beş yetmiş. Oo! Şifreyi buldum arkadaşlar, şuna baksanıza. Şimdi yetmiş sekiz. Aynen yetmiş sekiz kırk beş. Bir dakika, yetmiş sekiz kırk beş. Aynen burada. Evet on iki, bakın çok sıralı gidiyor. on iki ve doksan sekiz aşağıda tamamdır. doksan sekiz. Şimdi yazalım. yetmiş sekiz kırk beş on iki doksan sekiz. O gir buradan hemen. Olamaz. Gerçekten bir parkur çıktı karşımıza. Aynen bu parkurda nasıl ilerleyeceğiz? Şuradan atlayalım böyle. Evet. Çok güzel şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Parkur yapmak benim işim. Şuradan ilerleyebiliriz. Oo şimdi. Kapı şifresi yine geldi. Aha. Turuncu, mavi, yeşil, kırmızı. Şimdi kırmızı sıfır. Mavi beş arkadaşlar. Yeşil, bir dakika, yeşil şuradaydı. Aynen şuradan yeşil atlarsak öğrenebiliriz. Yeşil bir. Evet, turuncu da sekiz. O zaman sekiz beş. Aynen sekiz beş bir sıfır. Tamamdır, şifreyi bulduk. sekiz beş bir sıfır. Şuradan atlarsak şöyle. Evet. sekiz beş bir sıfır. sekiz beş bir sıfır. Oo! Arkadaşlar bu mafya evinin tuzakları bitmiyor. Köylüye bir türlü ulaşamıyorum. Lazer odası geldi. Öleceğiz en sonunda. Burada lazere değersek ölebiliriz ve artık buraya kadarmış. Aynen çok dikkatli olmalıyız. Evet, lazerlere değmeden bu odadan atlamak istiyorum ve kurtulmak istiyorum. Şimdi şunun arasına atlayacağız şöyle. Aynen şimdi şuradan kafamız değmeden şuraya atlayalım. Oo arkadaşlar çok tehlikeli ama buraya gelmeyi başardık. Şimdi lazerlere artık arkadaşlar son kez değmeden şuradan atladığımız anda kurtulacağız ve yeni bir odaya girebiliriz. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Lazerlere değmeden, hiçbir yanmadan buradan kurtulduğum için çok mutluyum gerçekten. Çok tehlikeli bir görevdi. Şimdi şu kapıyı açarsak arkadaşlar şöyle. Oo!
Bura buraya geldiğinde adamlarım onun işini bitirecek. Zaten bu kadar tuzaktan kurtulması da çok zor. O yüzden artık broyla vedalaş ve seni de yok edeceğim.
Hayır, bizi yok edemezsin. Bizi yok etmeye senin gücün yetmez.
Yok ya, köyü yok edeceğim ve köydeki oteli, hamburgerciyi ve bütün para kazandıran bütün dükkanlar benim olacak. Artık hepsi benim olacak. Adamlarım buranın işini bitirecek.
Sen öyle zannet. Asıl senin işin bitecek.
Nasıl bitecekmiş görelim bakalım.
Oo arkadaşlar şuna baksanıza, mafya babasını yakaladım. Köylünün buradaymış. Şimdi onun işini bitireceğim.
Olamaz, olamaz, gelmiş şuradan hemen kaçmalıyım, gizli kapıdan kaçmalıyım hadi.
Dostum kaçıyor.
Oo köylü merak etme, hemen işini bitiriyorum. Şuradan gizli geçitten geçti. Hemen onun işini bitiriyorum. Gel bakalım. Olamaz. En sona kadar gitmiş arkadaşlar. Merdivenin sonuna gitmiş. Şuna baksanıza. Olamaz be, elimizden kaçırdık. En sonundaydı merdivenin, gördünüz mü? Eğer en sonunda görebildiyseniz arkadaşlar gerçekten çok uzaktaydı. Bir yazmayı, eğer ben göremedim diyorsanız iki yazmayı kesinlikle unutmayın. Gerçekten merdiven çok yüksekti ve en üstünde kaçtığını gördüm son anda.
Dostum yakaladın mı?
Hayır köylü, yakalayamadım bir türlü. Şuna baksana, seni ben bir kurtarayım bakalım. Şimdi köylü buradan çıkmamız gerekiyor.
Çıkalım dostum, nereden çıkacağız?
Gel bakalım köylü. Oo!
Buradan geri çıkmamız gerçekten çok uzun sürebilir. Şuna baksana, burası tuzaklarla dolu. Gizli geçitten çıkacağız biz de, gel.
Tamam dostum, hadi çıkalım.
Olamaz köylü, şuna baksana, burada gizli kapı varmış. Gizli tuzaklı kapıdan kaçtı. Elimizden kaçırdık mafya babasını. Gel bakalım, buradan çıkabiliriz. Şuna baksana, burada gördüğümde en son şu merdivenden yukarı çıkıp kaçıyordu. Hemen çıkalım bakalım bu gizli geçit nereye çıkıyormuş. Evet bakalım bir. Oo! Gizli geçit mafya evinin yukarı tarafına çıkıyormuş.
Dostum keşke buradan girseydin.
Evet köylü, eğer burada bir gizli geçit olduğunu bilseydim buradan girerdim ve bu sefer sizi hemen yakalardım. Zaten tuzaklı yerlerden kaçamazlardı. Benim işimi bitirmeye çalıştılar ama benim işimi bitirmeye güçleri yetmedi ve mafya evini temizlemeyi başardım ve seni kurtardım.
Dostum gerçekten çok iyi yaptın.
Gel bakalım, mafya babası kaçtığı için bizi ileride tekrar saldırabilir. O yüzden tedbirlerimizi almalıyız. Evet broplay ailesi, gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar mafyalar köylüyü kaçırdı ama köylüyü mafyaların elinden kurtarmayı başardım arkadaşlar ve bütün tuzaklardan kurtulmayı başardım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar ve şu an ekrana iki tane video çıktı. İki videonun da üzerine tıklayıp farklı maceralarımızı kesin izleyin arkadaşlar. İki videonun da üzerine tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.